Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız'ın son zamanlar sosyal medyada paylaştığı fotoğrafları ve e, bu fotoğraflarda onun çok zayıfladığı fanlarının gözünden kaçmamış. Bildiğiniz gibi e, Özge Yağız Marmaris'ten bu yakınlarda geri dönmüş. Arkadaşlar, e, Özge Yağız'ın önceki ve Marmaris'ten dön döndükten sonra olan fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten Özge Yağız e, zayıflamış fakat her şeyin çok e, yolunda olduğunu, yani e, zayıflamasının e, bir tek nedeni çok e, yoğun çalıştıkları e, için böyle olmuş. Bildiğiniz gibi İçimizden Biri dizisi erken final yaptı. E, bunun için e, olabilir, yani Özge Yağız çok zayıflamış. E, şimdi ise dinleniyor arkadaşlar. İnşallah e, her şey çok iyi olacak. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.